İfadesiyle Danıştay davası ile Ergenekon davasının birleştirilmesini sağlayan Osman kim? İşte Ergenekon savcılarının Osman'ım, hakimlerinin de Bey diye hitap ettiği gizli tanık dokuzun sicili.
Bir de Osman'ım var. Koskoca Atatürk'e İngiliz diyen.
OSMAN YILDIRIM, Danıştay saldırganı, öz ablasını öldüren, öz yeğenini fuhuşa zorlayan, defalarca hapse girip çıkan OSMAN YILDIRIM, Ergenekon savcılarının en çok itibar ettiği muteber şahsiyet. OSMAN YILDIRIM, Ergenekon davasının başından bu yana savcılarla birlikte hareket etti. Savcı Zekeriya Öz, Sincan cezaevinde ifadesini aldı. Bu ifadelerden sonra kesinleşen Danıştay davası Ergenekon davasına bağlandı. Kod adı gizli tanık dokuz, ancak savcılar ona Osman'ım diye hitap ediyor. Danıştay davası Ergenekon'la birleştirilince davanın hem sanığı hem tanığı hem de gizli tanığı oldu. Osman Yıldırım'ın geçmişi karanlık olaylarla dolu. Dört kez adi suçlardan cezaevine giren Yıldırım her defasında kolaylıkla salıverilmiş. Osman Yıldırım'ın sabıkasında adam öldürmek ve fuhuşa zorlamak gibi adi suçlar yer alıyor.
otuz Aralık iki bin altı tarihinde kasten adam öldürmeye teşebbüs ve ruhsatsız silah taşımak suçundan dokuz yıl hapis cezası. Ablasını öldürmek suçundan yirmi yıl hapis cezası. Nüfus kağıdında yaptığı sahtecilikten ötürü mahkumiyet. on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde öz yeğenine fuhuş yaptırmak suçundan iki yıl altı ay hapis cezası.
Yıldırım Danıştay saldırısını azmettirdiğini ve Cumhuriyet Gazetesi'ne bomba attırdığını Ankara on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde itiraf etti. yirmi yedi Haziran iki bin sekiz tarihli duruşmada da Cumhuriyet'e ve Atatürk'e hakaretler yağdırdı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanımadığımdan suçlamalarla ilgili savunma yapmayacağım. Ben Anadolu İslam Devleti'nin bir vatandaşıyım. Müslüman vatandaşlar üzerinde laik baskı kurmak isteyen Cumhuriyet Gazetesi'ni üç kez bombalattım. Ayrıca Alparslan arkadaşıma Danıştay suikastini yaptırdım. İsim vermeden istinkaf ettiğim şahsı Kurtuluş Savaşı vermemiş, satış savaşı vermiş, İngiliz tetikçisi ve İngiliz piçi olarak sıfatlandırdım.
Güvenilir, inanılır adamlar iddianamenin.